Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. 2020'de işsizlik oranı %13.2 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK 2020 yılı iş gücü istatistiklerini açıkladı. 2021'de işsizlik oranı bir önceki yıla göre 0.5 puanlık azalış ile %13.2 seviyesinde gerçekleşti. 2020 yılında dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü salgınının istihdam üzerindeki olumsuz etkilerinden korunmak için işten çıkarma yasağı uygulanmıştı. Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı 2020 yılında bir önceki yıla göre 408 bin kişi azalarak 4 milyon 61 bin kişi oldu. İşsizlik oranı 0.5 puanlık azalış ile %13.2 seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik oranı ise 0.7 puanlık azalış ise %13.3 oldu. İstihdam oranı %42.8. İstihdam edilenlerin sayısı 2020 yılında bir önceki yıla göre 1 milyon 268 bin kişi azalarak 26 milyon 812 bin kişi, istihdam oranı ise 2.9 puanlık azalış ile %42.8 oldu.